Herkese merhaba. Benim adım Dave ve lisede okuyorum. Ben çok eğlenceli, uzun boylu ve güçlü biriyim. Ben bir sporcuyum. Birçok hayranım var çünkü bütün kızlar sporcu erkekleri sever. Özellikle boksörler gibi güçlü olanları. Tüm zamanımı antrenman yaparak geçiriyorum. Okulda yarışmalar ve ödüller kazandım. Bu yüzden herkes liseden izin almama ya da dersi bir dönem bırakmama razı oluyor. Ve genelde senenin sonunda her şeyi geçiyorum. Ve herkes buna katılıyor. Hep böyleydi ve ben buna alıştım. Ama son yarışmalarda sakatlandım. Ve şimdi iyileşiyorum. Bu yüzden okula gitmek zorundayım tüm zaman. O yüzden sana bunu anlatayım. Aslında sporlar ve yarışmalar kadar eğlenceli değil. En sinir bozucu olan şey ise öğretmenlerin şimdi tüm ödevleri zamanında teslim etmemi istemesi. Bu beni öfkelendiriyor. Çünkü gerçekten bunları yapmamı istemelerine gerek yok. O zaman merak ediyorum. Acaba tek ben mi böyleyim? Yoksa aranızda da ders çalışmayı sevmeyenler var mı? Yani açıkçası çok sıkıcı. Bunun ne anlamı var ki? Ders sırasında gerekli olan her şeyi anladım. Ama evde okul çalışması yapmak sadece aptallar için olmalı. Ama bu açıkça benimle ilgili değil. Bir öğretmenim var, Bay Abnor ve büyük bir tuhaf. Her zaman kareli bir ceketle ve kravat yerine kırmızı bir papyonla dolaşır. Alçak bir sesle konuşur ve genelde zararsız görünür. Bize öğretir. Botanik, ne tesadüf. Botanik öğretmeni tam bir frikik. Onunla hiç sorun yaşamayacağımı düşündüm ama yanıldım. Son derece sıkıcı olduğu ortaya çıktı. Sürekli bana çiçeklerin yapısı, sonra çalılar, ağaçlar hakkında sorular soruyor. Domatesin bir yıllık veya çok yıllık bir bitki olduğu ve ayrıca bir meyve olduğu ortaya çıkıyor. Yani domateslerin meyve olduğunu öğrenmek beni çok güldürdü. Sebze değil, meyve olduklarını biliyor muydun? O halde neden reçel yapmıyorlar? Bu çok saçma. Ama en korkunç olanı, bu saçmalık yüzünden kötü bir not aldım. Ve şimdi bu konuda bir makale yazmam gerekiyor ve muhtemelen tekrar bir sınava girmem gerekecek. Kısacası, okul şaka değil, tatilde olmayı tercih ederdim. O gün Bay Abnor'la sınavımı tekrar almaya gittim. Beni çok nazik bir şekilde karşıladı. Dikkatle dinledi ve sonra sakin sesiyle çok sessiz ve anlaşılmaz bir şekilde sorular sormaya başladı. Sinirlenmeye, kızmaya ve saçmalıklar söylemeye başladım. Sonunda not defterini kapattı ve beni sınavı geçememiş öğrenciler için bir derste göreceğini söyledi. Sonu. Neredeyse toparlandım. Yakında antrenmana başlamak istiyordum. Ama eğer beni o sınıfa gönderirlerse o zaman ailem spor yapmama izin vermez ve okula daha fazla zaman ayırmak zorunda kalırım. Ve her gün katılmam gerekir. Sık sık daha fazla ödev yapıyorum. Ve bu fikir benim için bir cehennemdi. Tam olarak ihtiyacım olmayan şey bu. Hızlıca ona ne teklif edeceğimi düşünmeye başladım. Ve sonra bana zaten kötü hissettiğim bir seçenek sundu. Ondan her şeyi bekleyebilirdim. Ama o gerçek şu ki, o tuhafın benden böyle bir şey istemesi beni incitti. Sınırı aşıyordu. Ne düşündüğünü bilmiyorum ya da zaten tahmin ediyorsun. Bu anda ne düşündüğünü yorumlara yaz, sonra kim tahmin etti bulacağız. Tatlı bir şekilde gülümsedim ve kızlarla sık sık konuşup konuşmadığımı sordu. Evet, dedim ve ayrıca kızların beni sevdiğini ve her zaman kalabalık halinde beni takip ettiklerini söyledim. O çok mutluydu ve dedi ki, kızlar beni sevdiği için bana güveniyorlar. Yani onlara yaklaşabilirim ve belki de beni soyunma odalarına bile alırlar. Utandım ama bana göz kırptı ve muhtemelen pompon kızlar ve jimnastikçiler gibi kızların benim gibi bir sporcuyu sevdiklerini söyledi.
Evet, öyleydi. Biz, erkekler, bu kızlarla konuşurduk. Ama sadece ben soyunma odasına girebiliyordum. Her ne kadar beni dışarı atsalar da asla antrenöre şikayet etmezlerdi ve sanırım bunu yapmamdan hoşlanıyorlar. Bunu gururla öğretmene anlattım. O zaman bu iyi haber dedi. Sanırım sınıf arkadaşlarının birkaç fotoğrafını çekmek senin için sorun olmaz ve bunun için sana iyi notlar veririm. Fotoğrafla ne demek istiyorsun? Anlamadım. Hani çıplak, kızların gerçekten giyinik olmadığı, dedi öğretmen. Ve o an kesinlikle bir sapık. Öğretmenin isteği beni öfkelendirdi. Ama bir kez daha popüler bir atlet olarak benim tüm atletlerin aptal olduğuna dair miti doğrulamaya yardımcı olmamam gerektiğini ima etti. Ve eğer okul programına göre geri kalanlar için olan bir sınıfa girersem, herkes bu mite inanacak ve daha fazlası. Ve böylece kabul ettim. O gece uzun süre bu fotoğrafları nasıl çekeceğimi düşündüm. İnternete girdim ve çanta ve kamera kullanarak bir casus gibi fotoğraf çekmenin nasıl yapılacağını anlatan bir video buldum. Ertesi gün gizlice kameramı aldım ve spor salonuna gittim. Herkes beni gördüğüne çok sevindi. Antrenörle konuştum ve bahsettim. Tedavim nasıl gidiyor? Ama aslında kızların antrenmanları bitirmelerini ve soyunma odasına girmelerini bekliyordum. Ve böylece onlar değişmek için gittikten 5 dakika sonra hızlıca onların soyunma odasına girdim. Çantanın arkasına saklandım ve o anda fotoğrafları çekmeye başladım. Her zamanki gibi oyunbazca bağırıp beni kovmaya başladılar. Çantamı farklı yönlere çevirdim ve birkaç dakika sonra beni kovsalar da harika bir sürü fotoğraf çekmeyi başardım. Aynı gün tüm fotoğrafların olduğu SD kartı aldım ve öğretmenle. Ertesi gün beni evine davet etti ve işimden çok memnun olduğunu, şimdi dersinde iyi notlar alabileceğimi söyledi. Ama belirli bir kızın fotoğrafını çekmem durumunda başka konularda da bana yardımcı olacağını belirtti. Dersler. Kabul ettim. Ama kimin olduğunu söylediğinde şaşırdım. O, Amigo grubunun en tuhaf kızı Claire'di. Peki, neden onu bu kadar seviyordu? Onun buna ihtiyacı vardı ve benim için bir sorun değildi. O günden itibaren onu takip etmeye ve farklı fotoğraflarını çekmeye başladım. Etrafımdaki herkes onunla ilgilendiğimi söylemeye başladı. Ama öyle değildi. Sadece görevimi yapıyordum. Ve sonra bir gün benimle konuşmak için yanıma geldi. Gizlice fotoğraflarını çektiğimi bildiğini ve onu bu yüzden gözlediğime inandığı için benimle çıkmaya hazır olduğunu söyledi. Bu hassas bir durumdu. Bir yandan neden bu kadar çok fotoğrafa ihtiyacım olduğunu söyleyemedim. Ve diğer yandan onunla çıkmak istemedim. Aslında başka bir kızı seviyordum. Henüz ciddi bir ilişkiye hazır olmadığımı söyledim ve öğretmene doğru koştum. O bu haberden çok memnun oldu. Kesinlikle onunla çıkmaya başlamalıyım dedi. Böylece onun daha samimi fotoğraflarını çekebilirmişim. Bu zaten fazlaydı. Reddetmeye karar verdim ama o bunu anladığını ima etti. Ve artık en iyi notlara sadece onun dersinde değil, diğer derslerde de sahip olduğumu söyleyerek bu duruma düştüğümü fark ettim. Ertesi gün tüm okul benim Claire'e olan doğaüstü aşkımı konuşuyordu. Artık çift olarak görülüyorduk. O ve öğretmen mutluydular. Bense harap olmuştum. Arkadaşlarım bana güldü. Daha iyi bir kız seçebileceğimi söylediler. Öğretmen benden samimi fotoğrafları istedi.
O sürekli yanımdaydı ve beni bir buluşmaya davet etti ve sadece herkesten kaçmak istedim. O gün anladım ki hiçbir not bu kadar fedakarlığa değmez ve bunların hepsini yapmaktansa geri kalanlarla birlikte derste oturmak daha iyi olur. Ayrıca kızların aslında onların fotoğraflarını iyi notlar için değiştirdiğimi öğrendiğinde ne kadar rahatsız olacaklarını fark ettim. Ve en endişe verici olanı bu durumun ortaya çıkması halinde nasıl çıkacağımı bilmememdi. Çünkü eğer bu açığa çıkarsa, hikaye ortaya çıkarsa kesinlikle okuldan atılırdım ve antrenör beni takımdan çıkarırdı. Kesinlikle beni affetmezlerdi. Bu konuda kime gideceğimi veya kimseden yardım isteyeceğimi hiç anlamadım. Berbat bir gündü ve bir çıkış yolu göremedim. Bütün gece ne yapacağımı ve kime söyleyeceğimi düşündüm. Sabah beni anlayabilecek ama muhtemelen beni affetmeyecek tek kişinin antrenörüm olduğunu fark ettim. Bu yüzden onun yanına gittim. Sakin bir şekilde beni dinledi. Ardından yaptığım şeyin korkunç olduğunu ama her şeyi itiraf etme cesaretini gösterdiğim için bana yardım edeceğini söyledi. Ne yaptı bilmiyorum ama birkaç gün sonra Bayan Nor okuldan kovuldu. Çocuklara ders vermesi yasaklandı diyorlar. Ve şimdi tedavi görmesi gerekiyor. Bir terapiste gitmek zorunda kaldım. Ve yine de geri kalmış olanlar için bir sınıfta son buldum. Şimdi tüm notlarım sorgulandı. Sınavları tekrar almam istendi ve sonuç olarak bilgilerimi doğrulayamadım. Şu anda antrenmanlardan uzaklaştırıldım. Ama antrenör bana kızgın olmadığını ve derslerimi iyileştirdiğim anda kesinlikle antrenmanlara geri döneceğimi söyledi. Okuldaki hiç kimse bu hikayeyi öğrenmedi. Ailem bile bunu öğrenmedi. Antrenöre çok minnettardım ve hatta neden bana cezalandırıldım. Sadece sözlerime gülümsedi ve şimdi Claire ile sorunu kendim çözmem gerektiği için aslında cezalandırıldığımı söyledi. Hala aşık olduğumu düşünüyor ve beni rahat bırakmıyor. Şu anki durum bu. Sizce yaptığım şey için bu çok ağır bir ceza mı? Yoksa belki de herkesin öğrenmesi daha mı iyiydi? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve yorumlarda bize bildirin. Abone olmayı unutmayın.